Evet, merhaba. Türkçe öğretmenleriyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Programdan bahsediyorduk. Ha bu arada aklıma gelmişken söyleyeyim. dokuzda başlayacağız dedik. dokuzda yetişemem falan diyen arkadaşlar vardı. Yetişebildiler mi? Kaçta gelebildiniz? Nasıl oldu? Cevap yok. Yazdılar bakalım. Neşe yetiştik hocam diyor. Tamam, sağ ol Neşe. Yani onu biraz beş on dakika sizin durumunuza göre yetişemeyen varsa söylesin. Ona göre ayarlarız. beş on dakika çok önemli değil. Ee, şimdi ha şeyden bahsediyorduk. Özel amaçlar. Bunlardan iki üç tane verip bunlar programın hangi yapısı ile ilgilidir? A. Kazanımlar. B. Özel amaçlar, dersin özel amaçları. C. Kök değerler falan gibi soru sorulabilir. <clears throat> Bunlara da bir bakalım. Ben bunları özetleyerek verdim. Ee, ama ana tema aynı. Dinleme, izleme, konuşma, okuma, yazma becerilerinin geliştirilmesi. Türkçeyi okuma ve yazma kurallarına uygun kullanma, söz varlığını genişletmek. Bakın dikkat ederseniz hep beceri alanlarına vurgu yapmış. Okuma yazma sevgisi geliştirme, duygu ve düşüncelerini yazılı sözlü olarak etkili ifade etme, bilgiyi araştırma, keşfetme, yorumlama, zihinde yapılandırma becerilerin geliştirmesi, basılı ve medya materyallerine ulaşma, bilgiyi düzenleme, sorgulama, kullanma, üretme, okuduklarını anlayarak eleştirel bakış açısı geliştirme, milli, manevi, ahlaki, tarihi, kültürel, sosyal değerlere önem verme, Türk ve dünya, kültür ve eserleri aracılığıyla estetik ve sanatsal değerleri geliştirme. Mesela şöyle sorular da sorabiliyorlar. <clears throat> Buradan bir e, mesela on numarayı verdi. Türk ve dünya kültür ve eserleri aracılığıyla estetik ve sanatsal değerleri geliştirme e, özel amacıyla ilgili ne tür etkinlik yapmak daha uygundur diyor. Mesela bir tanesinde öğrencilerin e, kontrollü yazma çalışması der. Bir tanesinde kelime ve kavram havuzundan seçerek yazma der. Bir tanesinde e, o, e, ontolo, e, antoloji, özür dilerim, antoloji çalışması yaparak çeşitli e, klasikleri tanımak falan der. Doğru cevap da sonuncu söylediğimiz olur. Bu tür soruları da sorabiliyorlar.
Şimdi iki bin on dokuz programının beceri alanları daha önce de bahsetmiştik. Buradan da şöyle soru sordu. Ee, aşağıda hangisi iki bin on dokuz programının bir beceri veya alt beceri alanı değildir dedi. İşte akıcı okuma, söz varlığı falan dedi. Bir tanesinde de ekran okuma dedi zannedersem. Hatırlıyor musun Merve öyle bir soruyu?
Onu hatırlıyorum galiba hocam.
Ha. Yani e, A'da mesela e, akıcı okuma dedi. B'de bunu söyledi.
Hocam o sorunun aynısı iki bin yirmide de geldi. Geçen sene de gelmişti.
Hmm.
Akıcı ok.
Belki de ondan bahsediyor. E, yani aynı sorudan bahsediyor olabiliriz.
Grafik bir şey diyordu. Grafik tablo falan diyordu. Üçüncü öncülde.
Ha.
Hatta öyle hatırlıyorum.
Bakarız. Ben de tam hatırlamıyorum. Ama ekran okuma <laughs> nereden aklımda kaldıysa kabak gibi sırıtıyordu. Orada bir öyle beceri alanı yoktu mesela.
Hı hı.
Ee, böyle bir soru sormuşlar. Yani bunları bilmek lazım. Bir de söz varlığının mesela e, siz ortaokul olduğunuz için çok dikkat etmiyorsunuz ama programlara bütüncül bakıyorlar. Mesela söz varlığının birinci sınıfta olmadığı. E, mesela şöyle bir soru sorabilirler. Birden sekize kadar e, bütün kademelerde, bütün sınıf seviyelerinde e, alt okuma beceri alanlarının hepsi var mıdır falan diye sorabilirler. Buradan da şunu bilmek lazım. Bu birden sekize kadar var, bu birden sekize kadar var, bu birden sekize kadar var. Ama burada film değişiyor. Şimdi Türkçe'ye sorulmadı fakat diğer Ö A B T'lerde şöyle bir soru modeli çıkartmışlar. dört beş tane sordular böyle. Biyolojiye sordular, coğrafyaya sordular falan. Şöyle bir şey veriyor mesela. T bir bir iki bir diyor. Buradaki iki neyi ifade eder diyor mesela. İşte şu dersin kodu Türkçe, şu sınıf düzeyi, bu beceri alanı, e, bu da kazanım kodu diyor. Tabii alt beceri alanı olursa burada bir tane daha olması lazım. O da alt beceri alanını ifade ediyor olacak. Bu kazanım kodlarından da sorabilirler. Tabii ezbere bu hangi koddur demiyor. Şöyle diyor. Bunu veriyor. Buradaki iki neyi ifade ediyor gibi soruyor. Ee, birazdan geliriz bunlara. Ee, metin türleri hangi sınıflarda var? Bu da başımızın belası. Ee, bunları da hangi sınıf seviyesinde var diye soruyorlar. Şimdi e, yanlış hatırlamıyorsam son seneler sınıfçılara e, bir, iki, üç, dördün dışında e, beş, altı, yedi, sekizin de metinleri hangileri var diye size de e, bir, iki, üç, dörde de atıfta bulunarak sordular diye hatırlıyorum. Merve, o soruyu hatırlıyor musun?
Hocam öyle bir soru hatırlıyorum ama birinci sınıf tüm sınıf düzeylerinde mi demişti? Orada biraz şey oldum.
Ha ha gibi gibi. Yani özetle şunu söylemek istiyorum. Bu tabloda sadece beş, altı, yedi, sekize bakmanız yetmiyor. Ee, bütün sınıf seviyelerini bilmek gerekiyor. Tabii benim sevdiğim bir soru tipi değil ama soruyorlar. Yapılacak bir şey yok. Bunu da tekrar bakarız. <clears throat> Şimdi oraya döneriz. Şimdi şuna bakalım. Metin sayısı ve metin türleri diyor. Bu tür şeyler de sorabiliyorlar. Ee, birden sekize kadar e, sınıf düzeylerinin tümünde sekiz tema ve her temada dört metin bulunacak diyor. Bu üç e, metin okuma, bir metin dinleme izleme metni olacak. Dinleme izleme metinlerinin bir kısmı sadece izleme metnidir. Onlar E B A'da var. Biliyorsunuz değil mi bunu? Ee, mesela dinleme metinleri orada yazılı oluyor biliyor ama izleme metni. Örneğin beşinci sınıfta Ali Kuşçu ile ilgili bir animasyon çizgi film var. Ali Kuşçu'nun hayatını anlatıyor. O da aha, aha.
Stajda görmüştük hocam.
O da E B A'yı kullanarak hı hı hı.
Stajda göstermişlerdi.
Onu da E B A'yı kullanarak çocuklara e, seyrettireceksiniz, dinlettireceksiniz. Daha sonrasında da bazı sorular sorarak tartıştıracaksınız, tartışılacak. E, her sınıf seviye düzeyinde otuz iki metin olacak diyor. Her sınıf düzeyinde temalara uygun ve eşit dağılımlı sekiz serbest okuma metni olacak. Bununla beraber bir kitapta kırk metin olacak diyor. Birinci sınıfta birinci dönem on altı dinleme. Neden daha fazla? Çünkü çocuklar daha okuma yazma öğrenmedikleri için. İzleme metni, dinleme izleme metni. Birinci sınıfta ikinci dönem on iki okuma ve dört dinleme metni, izleme metni diyor. Birinci sınıfta, birinci sınıf size çok soracaklarını zannetmiyorum ama yine de ben yazdım. Metin türleri bilgilendirici metin, hikaye edici metin, şiir e, diye bölümlüyor. Tabii siz Türkçe öğretmeni olduğunuz için hangisinin hangisinin altında olduğunu biliyorsunuz diye düşünüyorum. Türkçe öğretmenleri genelde biliyor. Sınıfçılar zorlanıyor burada. Mesela Merve, e, çizgi roman hangisinin altında yer alır? Şu üçünü.
Hikaye edici de diye hatırlıyorum.
Kesinlikle. Masal,
O da hikaye yok şiir yok e, hikaye edici.
o da hikayeci.
<laughs> Karıştı hocam.
Doğru.
Evet.
Biraz konuşalım böyle. Yani e, bak biliyorsun, sıkıntı yok.
Evet.
Mesela anı hangisine girer? Ne dersin?
Ana bilgilendiricideydi galiba hocam. Hatta ben de onu hikaye edici diye şey yapmıştım da öyle kaldı aklımda.
Ha. Bak ben bunları hiç ezberlemedim ama mantıken çıkartabiliyorum.
Evet.
Biz anıda bir hikaye anlatmak için mi yaparız? Anımızı <clears throat> bilgilendirmek için yaparız diye düşünülüyor. <clears throat> Mesela tekerlemeler hangisinin altına girer?
Şiirin.
Aferin, aferin. Maruf, sen de böyle söyleyebilir misin? Bu şablon oluştu mu senin de kafanda?
Söylerim hocam. Söylerim.
Aferin, aferin. Mesela sen söyle bir tane.
Ee, oluş, oluşuyor ya kolay.
Mesela tersten yapalım şimdi. Sen bir tane söyle. Merve ile ben bilmeye çalışayım.
Ee, mani söyleyeyim hocam. Mani değil.
Bence buradadır. Sen ne dersin Merve?
Aynen hocam, katılıyorum.
Başka söyle.
Haber metni.
O bilgilendirici. O kabak gibi.
Evet.
Ee, biraz zor bir şey sorayım.
<laughs> En kolayları.
<laughs> Haber metni bilgilendirici. <laughs> Şeyi sorayım Maruf. Ee, roman hangisine girer?
Roman hikaye ediciye girer hocam. Yani büyük hikaye gibi düşünün.
Sen ne dersin Merve?
Aynen hocam,
Büyük.
Aferin.
katılıyorum.
Aferin. Bak şimdi çok güzel. Ee, Türkçe öğretmenleri burada sıkıntı yaşamıyor ama e, sınıfçılar daha çok sıkıntı yaşıyor burada. Aferin, burası oturmuş, sıkıntı yok. Şimdi bu şablon üzerinden bu şablon üzerinden biraz bakalım şunlara. Şimdi bakın, bilgilendirici, şöyle aşağıya çekeyim. Bilgilendirici metinler, anı, biyografi, otobiyografi, blog, dilekçe, efemera. Efemera nedir biliyor musun Maruf?
Hocam yani broşürün yanında yer aldığına göre küçük bir yazı, küçük yazıları barındıran bir kağıt.
Bilen, bilen var mı gençler?
Hocam ben karalama metni gibi bir şey diye kaldı aklımda.
Bak ben bilmiyordum bunu. Baktım. Hakikaten bilmiyordum. Yani programı okuyunca kadar duymamıştım yani.
Neymiş hocam?
Neymiş biliyor musunuz? Diyor ki eskiden kalma bir kartpostal, bir tiyatro bileti gibi eskiye yönelik bilgilendirici, nostaljik bir yazı diyor. Mesela yirmi sene önceden kalma bir takvim yaprağı olabilir diyor. Sorabilirler değil mi Maruf bunu, efemera nedir falan diye.
Ya, sorabilirler hocam.
Aha.
Bir hangisi bilgilendirici metin değildir mesela.
Ha. Tekrar söyleyeyim. Eskiden kalma e, kullanımı bitmiş ama geçmişi öğrenmek için, geçmişten bilgi almak için kullanılan. Mesela çocuklara diyorsunuz ki <clears throat> bin dokuz yüz doksanlarda anneniz babanız ne yapıyormuş, nereye gidiyormuş falan diye bir araştırın diyorsun. Onlar da mesela onların bir e, evlenme davetiyesi, ondan sonra o günlerden kalma bir dergi, bir broşür, bir kartpostal getiriyorlar. Bunlara efemera, bir tiyatro bileti deniyormuş. E-posta, günlük haber metni, reklam, kartpostal, kılavuzlar, gezi yazısı. Bakın gezi yazısı da bilgilendirici. Makale, fıkra, söyleşi, deneme, mektup, özlü sözler. Ee, bunun içeriği farklı. Şimdi e, bakalım şimdi. Biraz aklımızda kalsın diye uğraşalım istiyorum. Bakın şimdi anı nasıl gelmiş? İkinci sınıftan sonra her yerde var. Biyografi, otobiyografi. Bakın bu çok enteresan. Sadece sekiz ve yedi ve sekizde var. Blog altı, yedi, sekiz. Dilekçe, bu da enteresan. beşte var, altıda yok, yedi, sekizde var.
Hocam bunu soracaktım. Bunun bir mantığı var mı? Hani altıya koymamalı.
Yok, yok. Biraz önce söylemiştim ya Merve, hiç sevmediğim soru tipi.
Hı.
Ee, ama yani öyle bir sordular ki bahsetmek lazım yani. Hiç sevmediğim soru tipi, hiç hoş değil yani. Ee, Allah'tan böyle Türkçe'de ezber soru çok fazla değil. Ee, bir iki tane böyle. Ondan sonra daha güzel sorular var ama yapılacak bir şey yok. Önemli olan bu sınavı geçmek, başarılı olmak. Ee, yani ben olsam, hani kurulda ben soru yazıyorsam ama hayatta böyle soru yazmam ama evet, e-posta şuradan başlıyor. Günlük, haber metni, reklam falan filan. Yani mümkün değil bunları ezberlemek tek tek ama böyle bir bakıp biraz akılda kalsa iyi olur diye düşünüyorum. <clears throat> Mesela tiyatro bütün sınıf seviyelerinde var. Efendim şarkı, türkü, şiir bütün sınıf seviyelerinde var.
Hocam karikatürün hikaye edici metinler arasında yer almasının sebebi?
Aa, çok hoş bir soru bence. Ben bunu düşündüm. Benim de aynı soru aklıma takıldı. Ee, üç tane bölüm arasına koyabiliriz mesela karikatürü.
Benim de tak.
Karikatürün e, esprisi bize şiir gibi bir duygu aktarımı mıdır? Değil. Şiire koyamayız. Ya bilgilendirici metne koyarız ya da hikaye edici metne koyarız. Şöyle düşünmüşler. Ben hatta bununla ilgili bir yazı okudum. Diyor ki karikatür size e, bilgiyi doğrudan aktarmaz. Bir hikaye üzerinden sizin çözmenizi ve buna örtük anlam, e, kapalı bir anlamla verir diyor. Onun için bir hikaye içinde verdiğinden dolayı hikayeci metinin içindedir falan diye bir yazı okumuştum. Orada çok hoşuma giden cümle e, örtük anlamı bulmaktı. E, onun için hikayeci metninin içine koymuşlar. Ama şunu söyleyeyim, karikatür tartışmak sınıfta, ben bunu çocuklarla yaptım ondan sonra çok faydalı. Karikatürü herkes aynısını anlamıyor. Çok farklı farklı şeyler anlaşılabiliyor. Bunu tartışmak e, geliştirici bir şey. Evet. Şimdi e, şunlardan bahsettik. Birinci sınıfla ilgili bunlar biraz önce de söyledik. Ha şimdi ben <laughs> ne yaptım biliyor musun Maruf? Hani bunlar e, şey ya hmm, böyle ezberlenmesi zor ya. Resmen ben slaytlarımı hazırlarken ben de çalışayım diye biraz.
Hı hı.
Bak anı iki üç dörtte varmış falan diye resmen ben de çalışmak için yazdım bunları yani.
<chuckles> O, onlar bizim işimize bayağı yarar hocam.
Sonra geçtim. Ha, yani inan ben çalışayım diye yaptım bunları. Çünkü yazmadan ol- olmuyor yani böyle. Ondan sonra hikaye edici metinler kaçıncı sınıfta?
Evet evet.
Bak ortaokul seviyesi için yazdım bunları. Ha. Bir de çok hoş bir şey yaptım. Buna şimdi çok şaşıracaksınız. Şimdi programda şey var ya, sınıf düzeylerinde e, işte beşinci sınıf, altıncı sınıf, bak ne yaptım ben. Dinleme, izleme kazanımlarını beş, altı, yedi, sekizin konuşmanın falan hepsini toparladım. Orayı çevirdim, burayı çevirdim. Bak dinlediklerini, izlediklerini, geçen olayların gelişimi ve sonucu hakkında tahminde bulunur. Yanına yazdım. beş, altı, yedi, sekizin tümünde var. Bu hepsinde var falan diye böyle çalıştım. Nasıl ben?
Hocam bir şey sorabilir miyim bu noktada?
Buyur, buyur.
Hani bu kazanımlar hani her sınıf düzeyinde ortak oluyor da bazı kazanımların işte bir kelimeyi değişik veriyorlar. Hani aynı kazanım aslında ama işte tespit eder demiyor da farklı bir şey diyor.
Evet. Evet. Evet.
O, o farklılıklara dikkat etmemiz gerekiyor mu hocam?
Ya şöyle, e, mesela şu soruyu hatırlıyorum. E, anlatım bozuklukları, e, dil yönünden anlatım bozuklukları ve dil, e, yanlış söylemeyeyim, anlam yönünden anlatım bozuklukları ve dil bilgisi yönünden anlatım bozuklukları.
Anlam yönünden. Anlam ve
İlk söylediğim yedinci sınıfta, ikinci söylediğim sekizinci sınıfta diye soru sordular.
Evet, o, o çok net hocam da mesela aynı kazanımın işte değerlendiri farklı bir kelimeyle söylüyor işte beş altı yedide şu kelime, sekizde işte şu kelimeyi farklı kullan.
Tabii tabii. Şunu söylüyorsun değil mi mesela?
Tam anlatamadım hocam ama.
Mesela şu, yo yo bak şu mu? Doğru anladın mı? Mesela dinleme stratejilerini uygular.
Hı hı.
beşte şu var. Bunun alt başlığı var. altıda şu var. E, yedide şu var gibi. Bunu diyorsun değil mi?
Yok, onu demedim hocam. Örnek bulamadım şimdi. Ben kazanımdan örnek bulursam onu soracağım size tekrar.
Tamam. Tamam.
Ben örnek veremedim.
Hocam şunu sormuş olabilir miyim diye düşündüm ama kısa metinler yazar diye galiba yanlış hatırlamıyorsam bir kazanım vardı.
Hı.
Mesela sınıf düzeyine göre parantez içerisinde farklı eee, şey türlerini veriyordu, yazı türlerini veriyordu. Anı, fıkra, onu mu sormak istedi acaba?
Ha. Ben o da değil galiba.
Ben örnek bulup söyleyeceğim size hocam.
Tamam.
Kusura bakmayın, açıklayamadım burayı.
Sonuç. Sonuç. Herkesin burada şöyle bir e, ağrısı, sıkıntısı var. Ya hocam bu kazanımlar ve sınıf seviyeleri çok zor. E, haklısınız. Ama bir tane soruyorlar. Bence ezberlemeye uğraşmayın. E, birkaç defa böyle dönüp dönüp bakın, dönüp dönüp bakın. Dönüp dönüp baktıkça insanın aklında kalıyor. Ama benim de hepsi aklımda kalmıyor. Söyleyeyim. Mesela şu tür soruları şak diye çözüyorum. Oradan üç tane kazanım veriyor. Bunun hangi beceri alanı olduğunu söktürüyorum. Bu önemli. Bunu söktürmek lazım. Ama hangi sınıf seviyesinde bu artık ezbere giriyor. Bazılarını yakalıyorum, bazılarını yakalayamıyorum. E artık böyle sorarlarsa da çok yapılacak bir şey yok.
Evet, şimdi e, ha bu şuraya gelelim. Arkadaşlar e, altı dakika kalmış. E, ben anlatmaya kaptırırsam kendimi kesilirse on dakika sonra bir daha açacağım yayını. Çünkü hep yayınlarımız tam kırk dakika olmadı. Böyle biraz da ilk dersimiz muhabbet ettik ilk saat. Biraz daha işleyelim. Ee, bir mahsuru yok değil mi bir daha ders açmamda?
Yok hocam.
Tamam.
Estağfurullah.
Ee, şimdi iki bin on sekiz iki bin on dokuz programında bazı vurgulanan noktalar var. Dinleme, izleme, konuşma, okuma, yazma dört beceri alanının temelinden oluşmuştur diyor. Hem dil becerileri hem de zihinsel becerileri geliştirmeyi amaçlamaktadır diyor. Şimdi ben bu lafa çok takılıyorum. Buna acayip takılıyorum. Ee, Türkçe öğretmeni olarak tabii bu sorulacak bir şey değil ama öğretmenliğiniz için söylüyorum. Türkçenin en önemli noktası, Türkçe okuduğunu anlama yapamayan çocuk matematikte de başarılı olamıyor, fende de başarılı olamıyor. Türkçeyi sadece Türkçe diye düşünmeyin, hayat başarısı olarak düşünün, iletişim başarısı olarak düşünün. Bunu ifade etmiş. Çok da önemli. Tematik yaklaşım esas alınmıştır diyor. Sarmaldır ama bir de şu ifade var programda. Hem sarmal hem de bir kere de verilen kazanımlar söz konusu diyor. Ne demek istiyor? Örneğin e, bağlantı kelimeleri genişleyerek her yıl vardır. Ama bazı şeylerde bir kere yer alır, bir daha tekrar etmesine gerek yoktur diyor. Bu sarmalık ilkesini bozmaz, yine sarmaldır. Okuma ve yazma alanlarında metin içi, metin dışı ve metinler arası okuma yoluyla anlam oluşturma amaçlanır diyor. Şu üçünü ondan sonra e, biraz önce konuşmuştuk. Fakat burada kafama takılan bir şey var. Size de sormak istiyorum. Bir gün bir öğrencim sordu derste, Türkçe Ö A B T dersinde. Hocam dedi, bir öğrenci bir kelimeyi bilemiyor, sözlüğe başvuruyor. Sonra dönüyor, okuyor, devam ediyor. Bu dedi metin dışı çalışmadır değil mi dedi. Bence değil dedim. Ondan sonra bu metin dışından metin içine su taşımaktır. O sözlüğe baktığı şey de yine metin içine su taşıyor. Metinle öğreniyor. Yoksa başka bir metne gitmiyor diye düşündüm ben. Ee, benim çok kafama takıldı bu soru. Siz ne dersiniz buna? Böyle bir soru varmış yayında. Nasıl yorumlarsınız bunu?
Hocam soru güzel.
Hocam hani a-
Hı.
Siz buyurun hocam.
siz söyleyin hocam. Yok yok siz söyleyin buyurun.
Ee, ben dediğinize ilk başta ben de metin dışı mı diyeceksiniz diye gittim geldim hocam ama açıkladığınız hani açıklama yapmışsınız öğrencinize. Metin içi daha mantıklı geldi bana da.
Hı.
Çünkü metinle alakalı bir kelimeyi e, soruyor soruda.
Değil mi? Yani biz neden sözlüğe bakıyoruz? O metne katkıda sağlamak, sağlamak için değil mi?
Sözlükten öğreniyor.
Hocam şöyle olamaz mı? Metin içinde anlamı biz metin içinden çıkarıyoruz ya.
Hı.
Hani metin içindeki bir anlam, evet hani sözcüğün anlamı ama metin içinden bulamadığımız için dış bir kaynağa gittiğimiz için metin dışı diye ben düşündüm.
Hı. O zaman böyle bir soru Ö S Y M sorarsa şöyle dese çok şık olur değil mi? İşte sözlüğe baktı, bu nedir diye soruyor. Metin içi, metin dışı demiyor ama doğru cevap da şöyle diyor. Metin içi çalışmalara e, katkı sağlamak için metin dışından e, kaynak e, arama falan. Metin dışından metin içine su taşımak diye söylenebilir. Yani e, tartışılabilir bir şey bu. Güzel. Geçtik. Dil bilgisi ve yazım kuralları ile ilgili bağımsız dersler işlenmeyecek. Dil bilgisi ve yazım kuralları dört e, beceri alanı ile ilgili e, kazanımlarla harmanlanarak verilecek. Bence e, Türkiye'deki en önemli sıkıntı budur. Atandığınızda göreceksiniz. E, Türkçe öğretmenleri buna riayet etmiyor. Dil bilgisi diye ayrı bir ders işliyorlar. E, mesela L G S'de e, iki ya da üç tane, dört tane olduğunu zannetmiyorum dil bilgisi sorusu var. İşte orada otuz tane miydi Merve L G S'de Türkçe sorusu?
Hocam hiç bilmiyorum desem.
Bilen birisi söylesin.
Hocam kırk kırk olabilir hocam. kırk olabilir.
Bilen söylesin.
Tamam.
Çünkü
Var mı bilen?
Hocam L G S'de Türkçe'de yirmi tane soru sorulmuş bu sene ve hiçbir tane e, hiç dil bilgisi sorusu yoktu. Hepsi sözcükte anlam, cümlede anlam ve paragrafta anlamdı.
Oh, oh, oh.
Bir de son iki soruda sözel mantıktı hocam.
İçimin içi.
Grafik yorumlama vardı mesela. on dokuzuncu sınıf öyleydi.
Ay Buse nasıl mutlu oldum biliyor musun Buse? Nasıl mutlu oldum? Ay ay ay. Daha önceki yıllar iki tane falan vardı. Şimdi hiç dil bilgisi sormamışlar.
Hı hı.
Aa, çok mutlu oldum. Türkiye buraya evriliyor. Doğru yapmışlar. Maalesef Buse, öğretmenler hiçbir dil bilgisi sorulmadığı halde Türkçe derslerinin yüzde otuzunu, kırkını, bazısı yüzde ellisini, bazısı yüzde altmışını dil bilgisine harcıyor.
Hı hı. Evet hocam, biliyorum.
Yazıktır, günahtır. Bu çocuklara yazık ediyorlar.
Hı hı.
Müthiş yanlış bir şey yapıyorlar.
Hı hı.
Asıl olan dil bilgisi değildir. Dil bilgisi bir araçtır.
Evet, metinlerin içinde zaten etkinliklerle veriyor hocam. Ben ücret, ücretli öğretmenlik yapıyorum.
Bak.
altı ve yedinci sınıflara giriyorum. Mesela bir metnin içinde e, yani ders, ders kitabı zaten artık tek bir kitap var ve o kitabın içinde e, metinin etkinlikleri veriliyor ve o etkinliklerle zaten dil bilgisini veriyor orada.
Hı hı.
Yani ayrı olarak işte dil bilgisi dersleri diye bir şey olmaması gerekiyor bence de. Metinle birlikte zaten e, daha kolay anlayabiliyor çocuklar.
Aynen öyle. Kesinlikle katılıyorum Buse. Aferin. Ee, çok mutlu oldum dil bilgisi sorusu sormadıkları için. Ee, yeter artık dil bilgisinden e, günaydın.
Bu senede hocam zaten e, pandemi dolayısıyla e, hani uzaktan eğitime giremeyen çocuklar oldu ya ya da işte okullar bir açıldı bir kapandı.
Hı.
O yüzden hani konuları doğru düzgün işte e, anlayamayanlar ya da derslere giremeyenler açısından düşünüp herhalde o yüzden dil bilgisi konuları e, sorulmamış yani öyle biliyorum.
Sorulsa da az soruyorlar. İki tane, üç tane. Nasıl sorulara bakan var mıydı?
Hı hı, evet.
Güzel miydi sorular?
Ben baktım hocam <laughs> e, Türkçe sorularına. Bence kolaydı.
E, sadece son iki sözel mantık sorusuna zorlanabilirlerdi.
Hı.
Onda da zaten çok fazla pratik yapmak lazım. Çünkü sözel mantık sorularında ben de zorlanıyorum açıkçası.
Hı hı hı.
E, ama onun dışında e, paragraflar kısaydı zaten ve e, genelde böyle e, sözcükte anlam, hani böyle cümleye bakarak, sözcüğe bakarak çıkarılabilecek şeylerdi.
Hı.
Bence kolaydı.